Günün saatini de ayarlayayım. Elektrik gidip geldiğinde sıfırlar bunu. 33. Hafızaya alır. Çocuk kilidi. Pişirme süresi, bitme süresini ayarlayabiliyorsun buradan.
Evet.
Yine aynı şekilde kaç dakika sürmesini istiyorsan o şekilde ayarlayabiliyorsun. Bir de pişmeye son 10 dakikadan hariç kapağı açmasın. Açarsa kabarmaz.
Evet.
Son 10 dakika kala açabilir. <clears throat> Kullanmadan önce bir yarım saat bu şu konumda çalıştırsın. Şurada. İçindeki boya kokuları yansın hocam. Son maksu alsın, çalıştırsın abi. Bana sormak istediğin kafana takılan bir nokta var mı?
Tamam abi. Diğer şunlarla zaten Evet.
He, konumları belli zaten. Ben sana anlatayım istersen. Alt üst ısıtma. Bu soğuk pişirme, Buz çözücü.
Çözücü. Evet.
Bu turbo rezistans ve fan. Yani karşısında fan var ya, onun etrafındaki ısıtıcı.
Evet abi.
Sadece fan yardımıyla sağ tarafta tepsiyi döndürmen gerekiyor onunla. Alt rezistans ve fan buharlı pişirme. Alt üst rezistans, turbo rezistans ve fan buharlı pişirme. Üst kızartma türü yaptığında.
Evet.
Alt rezistans ve turbo rezistans fanlı. Yine aynı şekilde turbo rezistans ve fan konumları.
Evet abi.